Arkadaşlar merhaba, bugün sizlerle 4. sınıfların trafik güvenliği dersinin 1. dönem 2. yazılı sınavı sorularını birlikte cevaplayacağız. Hadi o zaman hemen başlayalım. İlk sorularımız doğru yanlış sorularıyla başlıyor. 1. Gidilecek yere en kısa yoldan gidildiğinde en güvenli yol tercih edilmiş olur. Yanlış arkadaşlar. En kısa yol demek güvenli yol demek değildir. Buna dikkat edelim. Okul taşıtlarında emniyet kemeri takmak zorunlu değildir. Yanlış arkadaşlar, okul taşıtlarında öğrencilerin emniyet kemeri takmaları zorunludur. 3. Trafik işaret levhalarının hepsinin şekli aynıdır. Yanlış arkadaşlar, trafik işaret levhalarının yuvarlak daire şeklinde vardır, kare şeklinde vardır, üçgen şeklinde vardır. O yüzden hepsinin şekli aynı diyemem, yanlıştır. 4. Toplu taşıma araçlarında yüksek sesle konuşulmaz. Doğru arkadaşlar, bakın adı üstünde toplu taşıma, yani birden fazla insan var, onları yüksek sesle konuşarak rahatsız etmemeliyiz. 5. Yaya kaldırımı olmayan yollarda banketten yürümek gerekir. Doğru arkadaşlar, yaya kaldırımı yoksa banketten yürümeliyiz. 6. Bisikletimizin boyumuza uygun olmasına gerek yoktur. Yanlış arkadaşlar. Güvenli bir bisiklet sürümü için bisikletin boyumuza ve fiziki şartlarımıza uyumlu olması gerekiyor güvenlik için. 7. Bisiklet, kaykay, paten gibi araçlara trafiğe kapalı oyun alanlarında binilmelidir. Evet arkadaşlar, güvenli olması için, bunları güvenle sürebilmemiz için trafiğe kapalı oyun alanlarında binmemiz gerekiyor. O yüzden doğru diyorum. 8. sorum. Yaya geçidi olmayan yollarda üst veya alt geçidi kullanmak gerekir. Doğru arkadaşlar, yaya geçidi yoksa direkt o yoldan geçmek yerine üst veya alt geçidi kullanırsak çok daha güvenli olur. 9. Ulaşım araçlarının tercihinde hava şartlarının da önemi vardır. Doğru arkadaşlar. Mesela çok kar yağdığında ne yapar bu? Uçakların inip kalkmasında zorluk yaratır. O yüzden ulaşım araçları kullanırken hava şartlarını dikkate almamız gerekiyor. Toplu taşıma araçları çok kalabalık olduğu için kullanmamalıyız. Yanlış arkadaşlar, toplu taşıma araçlarını zaten insanlar için yapmışlar. O yüzden kullanmamız gerekiyor. Devam ediyorum. Boşluk doldurma sorularımla şöyle tam bir ekrana getireyim. Evet. 1. Karayollarının yapım, bakım ve onarımından ve genel düzenlemelerden nokta nokta sorumludur. Arkadaşlar, karayollarının yapımından adı üstünde, buradan aklınıza gelsin, Karayolları Genel Müdürlüğü sorumludur.
Karayolları Genel Müdürlüğü. Karayolları diyorsa karayolları sorumlu olacaktır. Aklımız oradan gelsin. Devam ediyorum. <clears throat> Ulaşımda en hızlı yolculuk nokta nokta yollarında yapılır. Arkadaşlar buradaki kelimelere baktığım zaman hava yolları diyeceğim. Hava yolları, karayolu, hava yolu, su yolu. Bunların üçünü kıyasladığımız zaman en hızlı yolculuk tabii ki hava yollarında yapılır, uçaklarla yapılır. O yüzden boşluğa hava yazdım. 3. Ambulans, itfaiye ve polis araçlarının görev halinde nokta nokta vardır. Arkadaşlar bakın ambulans, itfaiye, polis bunlar çok önemli. Ve görev halindelerse, çok önemli bir görevleri varsa geçiş üstünlüğü vardır bu araçların. Geçiş üstünlüğü. Bunlara ne yapmamız gerekiyor? Yol vermemiz gerekiyor. 4. Tramvay sürücüsüne vatman denir arkadaşlar. Tramvay sürücüsüne vatman denir. Devam ediyorum. Trafik kazaları ile ilgili ilk yardım hizmetlerini nokta nokta planlar ve uygular. İlk yardım hizmetleri bir sağlık kuruluşuyla olmalı. Bu da Sağlık Bakanlığı'nın görevidir arkadaşlar. Sağlık Bakanlığı ne yapıyormuş? Sağlık Bakanlığı planlayıp uyguluyormuş. 6. Bisiklet ya da motosiklet kullanırken başımızı korumak için ne takmalıyız? Kask takmalıyız arkadaşlar. Kask başımızı korur. Güvenlik açısından takmalıyız. 7. İnsanların, hayvanların ve araçların karayolu üzerindeki hal ve hareketlerine trafik denir. Trafik. Bakın insan, hayvan, araç, yani her şey, herkes karayolundaki üzerine hareketlerine ne diyoruz arkadaşlar? Trafik diyoruz. 8. Yaya kaldırımı olmayan yollarda yayaların yürüdüğü yere banket diyoruz. Biraz önce doğru yanlış sorularımızda da vardı. Eğer yaya yolu yoksa, kaldırımı yoksa banketlerde yürüyoruz yayalar olarak diyoruz. 9. sorum. Tehlike uyarı işaretleri genel olarak üçgen şeklindedir. Üçgen, bakın şu şekilde oluyorlar. Tehlike ya da uyarı gereken durumlarda kullanılıyor. 10. Ulaşımın çok sayıda insanın aynı anda taşınması ile karşılanmasına toplu taşıma denir arkadaşlar. Adı üstünde birden fazla çok sayıda, yani toplu insanlar, toplu taşıma diyoruz.
Eşleştirme sorusu var. Bakalım. Şoför. Önce cümlelere bakalım, sonra uygun kelimeyi bulalım. Tramvayı süren kişidir. Vatman. 4. Tramvayı süren kişidir vatman. Karayollarındaki taşıtları süren kişidir. Şoför. Karayolundaki her türlü taşıtı süren kişiye şoför diyoruz. Gemiyi süren kişidir. Gemiyi kaptan sürer. 2 yazıyorum, kaptan. Uçak ve helikopteri kullanan kişidir. Pilot. Uçakları ve helikopteri kim kullanıyor? Pilot kullanıyor. Tren ve vapuru süren kişidir. Makinist. Yani 3 numarayı da buraya getireceğim. Tren ve vapuru kim sürüyor? Makinist. İki tane de test sorum var. Çoktan seçmeli sorum var. Hemen onlara da bakalım arkadaşlar. Trafikte en önemli olan aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar trafikte en önemli olan bir candır. Yani insandır. İnsanın canıdır. O yüzden cevap A seçeneği olacak. Aşağıdakilerden hangisi toplu taşıma aracı değildir? Metro. Metro toplu taşıma aracıdır. Otobüs toplu taşıma aracıdır. Tramvay toplu taşıma aracıdır. Ama traktör toplu taşıma aracı değildir. O yüzden cevap C seçeneği olacak.